15 yıllık arkadaşım. Kızım ne oldu sana?
Suzan'ın canı sıkılmıştı. Vay be abi. Yazıklar olsun sana ya.
Evet, sen haklısın.
Kestik kestik. Ezgi kız oldun.
Ne oldu? Ha.
Kız oldun. Evet.
Tamam pardon.
3, 2, 1 buyurun. El cepte cepte. Elin cebinde Ezgi.
Ha.
Elim cebimde.
O cep değil. Ha, o cep. Buyurun.
Ve şey yap. Az ve çok.
Aa!
Lan adam düştü, lan adam düştü.
Devam et, ben evlenirim.
Hayır.
Buna bakar mısın?
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter. Hatırladın mı beni güzellik?
Şey, ikiniz birbirinize girin Ahmet'le. Evet, vur Ahmet'e.
Vur vur vur, severim ben bilirsin.
Arka, ya Ahmet. Sapık mısınız lan hepiniz?
Beni seven bu arabaya biner ve benimle bir hayat yolculuğuna çıkar. Gerisi...
Ben geldim Genco, buradayım.
Yani buna ne bakıyorsun? 15 senemi verdim, ne oldu ki yani?
Dayan olsun kız. Bak aşkımdan erimişsin, incecik olmuşsun. Ay <laughs> oynama. Oynama fıstık. <laughs> Oynama. Ha, özlemiş beni. <laughs> Gel gel gel.
Nereye götürüyorsun? Nereye?
Ben dedim beni özlemiş diye.
Hayır. Sinan, dudak dudağa değmesin. Anladın?
Ah Sinan üzüldü.
Biz okulun içinden bu tütüleri girip buraya gelene kadar bu çocuğa kaç tane oğlan yazdı biliyor musun sen?
Ben onu değil de sizi düşünüyorum. Size kaç tane olan yazdı? Ya ben de o yüzden başka biriyle...
Biliyorum biliyorum, demin anlatmıştın biliyorum.
Dananan!
Yazıklar olsun. O çocukla hemen tanışmak istiyorum. Onun ağzını burnunu kıracağım.
Zaten tanıştınız. Az önce seni kucağında zıplatan çocuktu.
Ya sen oturamıyor musun?
<laughs> Pantolon.
Dikiş makinesi tamirde de.
Türkiye buna hazır değil. Ölüyordum vallahi.
Önüne baksana bey teyze.
Senin elini kolunu yemin ediyorum. Bu hızla gelinir mi?
O kadar kötü araç kullanıyorlar yani.
Çok. Çok.
Teyze ben seni götüreyim mi de.
Teyze ben seni götüreyim mi?
<laughs> Olur vallahi, kaç yıl oldu.
Kapat kameraları, kapat. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kardeş sen ne yapıyorsun? Öldürüyordun bizi bacı.
Bir dakika. Hanımefendi.
Öldürüyordun ya.
Hayır, sen pantolon çıkacak gibi oluyor yani o kadar şeysin.
Gerekirse çıkar.
Hayır hayır.
Çünkü burada bir onur meselesi söz konusu.
Olmaz arkadaşım olmaz.
Lan be.
Allah Allah. Sarp'ınki ile Ezgi'ninki bir mi?
Emin olun değil.
Prodüksiyon herkese ay.
Ya senin yüzünden bana ne olacak? Yani evde kalacağım, evde duracağım, evde çökeceğim, turşu falan öyle.
Ha.
Evet. 3, 2, 1 buyurun.
Abi senin yüzünden ne olacak bana böyle? Ha turşu?
Lan <laughs> turşu en sonu. Arkadaşım hafif geçir. Konuş bir yandan da. Zor konuş.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Yok vallahi tamamen geçirebilirsin.
Bu beni yollamaya çalışıyor ya.
Ezgi nasıl bir insansın sen?
Aa, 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 yine çalıyor.
Yok, buradan gözükmüyor. Demek ki ne oldu? İyice batın bölgesinde.
Nereden bakacağız?
Ne oluyor ya?
Ya siz burada olanları tamamen yanlış anladınız. Hayatım sen yanlış anladın. Böyle bir şey yok. Ben bu kadını tanımıyorum. Buraya...
Ya neyini yanlış anladık? Ablaya bak 4 yaş olmuş zaten.
Ya şundan kaynaklanan sıkıntı. Eşim kendisini aldattığımı zannediyor.
Ya yatakta bastık bayağı ya.
Ya bir sus.
Öyle mi? Yatakta mı bastınız?
Başka bir hanımla bastık ya. Hanım da güzeldi. <laughs> İnsanların birbirlerini şaşırtması lazım bu noktada. <laughs> İlişki anca öyle güzelleşiyor. <laughs> Gün geliyor ben bir anda eşimin yanında bıyıklarımı saklayıp gidiyorum, şaşırıyor mesela. Yani bu tip şeyler yapmak lazım. İlişkiyi kuvvetlendirmek, enerjiyi yükseltmek. <laughs> Evet.
Sen niye oje sürüyorsun?
Misal bugün de böyle şaşırttım.
Ah!
Ay dur tuttum.
Kadın beni kurtardı.
Kestik.
Soyayım mı?
Ha?
Soyguncu olduğum için.
Ya hayır ya. Kestik dur. Ya niye kurtarıyorsun?
Bulmuşum bu saatte adamı. Tutmuşken alayım. Çaresizim belli.
Sen aradan kafayı çıkarıyorsun. Senin kafayı görünce tekrar bir korkuyor. Hayır hayır. Hayır Ezgi sen ikisinin arasından
Ben mi çıkarıyorum? Yatacağım akşam onda ben. Kocacığım bir şey yap. Çıkar şu peştemali.
Aynen devam.
İşte.
Perşembe olur mu? P ile mi başlıyor perşembe?
Doğru.
Pazar. Ne oluyor? Evet bugün günlerden P. İpucu vererek babanıza söyletin. Evet buyurun.
Bugün günlerden P. Pezar.
Gökhan sen ne yapıyorsun direksiyona?
Okşamaya başladı. Farklı bir ilişkileri var otobüste. <laughs> Birazdan vitese oturmaz inşallah.
Bunların hepsine nasıl yetişeyim?
Ezgi senin umurunda bile olmaz. Ay bana ne be içimi şişirdin diye. Evet buyurun.
Bayağı vicdansız kadın. Ay bana ne be, içimi şişirdim be, yeter artık. Araba bul da gezdir işte. Bırak safsatayı mikrop. Ya aşkım.
Gözler mözler kaysın.
Aşkım ne oldu sana?
Ya sen bana böyle yaptığında o kadar etkileniyorum ki.
İlk kez birisi öpüyor beni de.
İlk kez biri öpüyor beni.
Yok artık, hadi görüşürüz sen.
Gel buraya. Önünüz bomboş ulan önünüz. Sen kıza yapıştın, yumuldun. Ben görmüyor mu zannediyorsun?
Sana ne be? Sana ne? Sana ne? Alan memnun, veren memnun. Sana ne?
Kızı içeri vur. At kızı içeri.
Ha kızın kolundan tuttu. Benim kapı kolu.
Evet.
Evet.
Gir içeri.
Geç içeri.
Aa, haşin erkeklere bayılırım.
Neden?
Otelime gelen herkes mutlu oluyor. Huzurlu bir yer orası.
Havuzuna giren ne oluyor?
Oluyor.
Havuzuma giren arınıyor.
Ne yapıyor? Havuzuma giren anıyor.
Ya niye boz... Hayır.
Bunu iki beden küçük almışlar.
Hayır hayır, bir şey olmaz. Ya indir şortu.
Gerçekten mi? Bu otelde her şey serbest. Hadi indirin şunu. <laughs>
Evet, son şortu indirmeden alıyorum. 3, 2, 1. Ezgi çok etkileniyorsun görünce.
Oo, yıllar oldu.
Kestik. Şimdi ayakları kaldır, bir iki figür göster.
Bilsem sezonda gelirdim su doluyken.
Havuz şu taraftaydı beyefendi.
Ezgi sen de görünce hiç görmediğim bir şey görmüş gibi şaşır. 3, 2, 1 buyurun.
Hiç görmediysen bu çocuk nasıl var?
O bir ara...
2, 1 gel Ezgi.
Nerede? Börek nerede? Börek nerede?
Ne böreği lan? Ne böreği? Para ver. Para ver oğlum.
<laughs> Hayır be hayır. Ağlasana Ezgi.
Terbiyesiz. Her sabah işe geç kalıyor. Bir de öküz gibi ağlıyor hiç.
Ezgi hareket yap Ezgi.
İnsan gibi ağ.
Ne yapayım?
Hareket yap ağlarken. Şey sesli ara. Hani etkilensin senden, anladın mı?
Ya.
Dibi düşsün beyinsizin.
Tamam.
Evet. 3, 2, 1. Yani eve gelmek için can atsın.
Yatak odası sesi.
Şey bir ileri 1,5 geri falan öyle. Evet.
O çapraz değil o.
Evet. Ne yapıyorsun Ezgi?
Elini uzattı öptüm.
Usta tanıştırayım. Hande Hanım.
Merhabalar Hande Hanım.
Merhabalar.
Yok ya mesaj at orada. Ya bir elini sıksana merhaba desene kadına. Ev sahibi ya o da tanıyor.
Merhabalar Hande Hanım, nasılsınız?
Merhaba. Merhaba.
Osman Usta.
Otururum. Ha.
Sıkışıksın lan.
Beyefendi okuyamayacağım, çok heyecanlıyım. Günlerdir bunu bekliyorum. Okuyuver şunu bana.
Ezgi hop oturup hop kalkıyorsun.
Oh! Hop!
Hayır öyle değil manyak. Ya heyecandan hop oturup hop kalkıyorsun.
Kadınları böyle işiniz bitti mi başka kadın buldu mu bırakır gidersiniz.
Çak arada.
Terbiyesiz.
Arada çak.
Hop!
Lan makas alma çak.
Çak.
Öyle değil.
Neredesin sen?
Evde.
Utanmıyor musun o mektubu bana yazmaya?
Dur dur sana kimi vereceğim de.
Dur dur sana kimi vereceğim.
Sedat sen <laughs> değil. Ezgi ver arkadaşıma telefon.
Bir de kadını mı vereceksin pislik?
Ay ne tatlı.
Süheyla kaçır kız şundan. Ne fingir diyorsun sen de? Hemen ne oldu? Bu kadar mı kötü durumdasın? Allah cezanı vermesin. Allah şimdi bir gösterir size kılıcı. O zaman görürsünüz gününüzü. Ne var ya?
Ya gösterdim zaten, hiç oralı olmadılar.
Hayır daha inanmadılar o yüzden. Kılıcın ucu keskin. Ne var ya?
Aslında seyismiş. Annemi götürmüş Ağrı Dağı'na. Sonrasını bilmiyorum.
Annen kraliçeymiş.
Annem kraliçeymiş.
Milleti Ağrı Dağı'na götürüyorlar. Beni bir göl kenarına getirdin Allahsız.
O ne yapacak?
Suru kaldırabilir.
Ben çiğ köfte ayran getirmiştim istersen.
Hayır.
30-35 yılı var tabii. E şimdi bunca zaman geçmiş. Salih Bey'in kartı sıkışmasa sözümü kesme. Memur bey, olay şöyle gelişti. Biz bir tartışmaya tutuştuk. Gittikçe yatağın üstüne doğru gittik. Ardından bir anda beni gördüğünüz bu şekilde böyle...
Mal nereye atlıyorsun?
Aa, aynı şeyi ben yaptım. Ödeştik, sorun yok. Kusura bakmayın, yorduk sizi. Kim o?
İyi günler.
Nereden aldın botlarını?
Muhittin Bey değil mi?
Evet efendim, Muhittin ben.
Hanımefendi eşiniz.
Ben Muhittin değilim, evet.
Biz canımızdan çok sevdiğimiz...
Beyefendi 12 yaşına kadar çocuğun altına işemesi hiç normal bir davranış değil.
Çok normal, tutmayacak, zararlı. Tutarsa içinde patlar. Olmaz öyle.
Bu kadıncağızın geldiği hal, bu çocuğun durumu.
Bittik vallahi Esra Hanım, bittik. Parçalandık, bölündük.
İlk gününü anlat Tolga'yla.
İlk günüm inanılmazdı.
Hayır.
<laughs> Bacım, kurtardın bizi. Vallahi billahi şiddet gösteriyordu sürekli evde. Böyle adam olmaz olsun, kendine gelmesi lazım.
Hanımefendi aynı kafa size de geliyor.
Aynı kafadayız zaten, onu diyorum.
Ezgi geldi ki bütün para benim, o zaman boşan Demet'e. Evet.
Ay ben iğrenç bir insan çıktım ağzımı açmadan ya. Bana bak, bütün para benim, boşan istiyorsan git onunla evlen. Ne yapıyorsan yap.
<laughs> Zaten şu an çok yakıştık bence.
Bence de bayağı hoş oldunuz.
Ezgi çirkefleş ya.
Söyle ne söyleyeceksin sen?
Bütün para benim mi?
Bütün para benim.
Evet.
Çıkın dışarı. Evet. Gömleğin de kumaşı bir harika.
Ne kokuyorsun?
Ne kokuyorsun sen?
Hayır öyle değil.
Şimdi böyle gömleğe dokundum. Vallahi mis gibi kokuyorsunuz. Ne kadar önemli bir şey bir beyefendinin güzel temiz temiz
Çok teşekkür ederim.
Ben de kokturayım mı de.
kokması. Ben de kokturayım. Yıllardır istiyorum, kokturamıyorum.
Vallahi ben de...
Ne oluyor beyefendi?
Senden hoşlanıyorum kadın.
Ne diyorsun sen be?